Merhabalar arkadaşlar, Örgü Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel renkleri kullanarak tığ işi şahane bir örgü anlatımı yapmaya çalışacağım. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi vakit kaybetmeden modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, sarı ipimizle başlayacağız. Hemen milimi de göstermek istiyorum. dört numara ve bir nokta altmış milimlik bir milim var. Tığım var. Tığ işi bir model yapacağız. Ben şimdi bir parça model anlatımı yapacağım. Ama siz nerede uygulamak istiyorsanız bu modeli ona göre ölçünüzü, sayınızı kendiniz belirlemeniz gerekecek. Ben şimdi modelim beş ve katlarından oluşuyor. dört tane kadar model koymayı düşünüyorum. Onun için de yirmi beş tane trabzana ihtiyacım var. yirmi beş tane zincir çektik diyelim. Şöyle hemen trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Evet, şimdi tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyorum. Çıkarıyorum. İkili trabzan. Tığımın üzerine alıyorum. Bir yanındakine batıyorum. Çıkarıyorum. İkili trabzan. Tığımın üzerine tekrardan aldım. Bir yanındakine battım. İkili trabzan. Bu baştakini de sayıyoruz arkadaşlar. Bakın zincirimizi bir, iki, üç, dört tane oldu. Devam ediyorum. beş, altı, hemen bir yanındakine yedi, sekiz. sekiz tane yaptım arkadaşlar. yirmi beşe tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde yirmi beşe tamamladım trabzanlarımı. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Şöyle bir tane zincir çektim. Ters çeviriyorum ve hemen şu dibindeki arkadaşlar boşluktan batarak, buradaki boşluktan batarak sık iğne yapıyorum. Bir yanındakine geçiyorum. Bir yanındakine geçiyorum. Bakın şöyle göstereyim. Zaten yerleri belli arkadaşlar. Bu zincirlere batarak bu şekilde sık iğnelerimizi yapacağız.
Evet, bu şekilde başa kadar gelelim yine. Evet, başa kadar getirdim sık iğnelerimi de. Şimdi mavi ipimizi buraya bağlayacağız. Şöyle hemen dilerseniz bağlayın arkadaşlar. Dilerseniz de bu şekilde tutturabilirsiniz. Sarı ipimi sıkıştırdım. bir, şöyle iyice sıkıştıralım. iki, üç ve dört. Bu şekilde dört tane zincirimi çektim ve ters tarafına çevirdim. Bu zincirimizi çektiğimiz yer arkadaşlar buradaki trabzana ait. Şimdi bir yanındakine batıyoruz. Şöyle çıkarıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Şimdi tekrardan tığımın üzerine alıyorum. Zinciri bir sayıyorum. bir, iki, üç. Hemen iki tane daha yapıyorum. Şöyle görüntüm netleşsin. dört ve beş. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane yaptım. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincirimi çektim. Ve bakın tam şu dibinden iki ilmeği alarak iki zincire de batarak arkadaşlar burada çıkarıyorum ve çıkarırken kaydırma tekniğiyle kaydırarak kapatıyorum. Tığımın üzerine alıp bir aşağıdakine batarak buraya bir ikili trabzan yaptım. Bir yanındakine geçtim. İkili trabzan. Bir yanındakine ikili trabzan. dört oldu. Bir tane daha yapıyorum. Pardon. Ve beş oldu. beş tane ikili trabzanımı tekrarladım. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincirimi çektim. Bakın battığım yer hemen dibinden şu iki taneyi alarak batıyorum ve kaydırma tekniğiyle kaydırarak kapatıyorum. Tığımın üzerine alıp sıradaki ilmeğime batarak bir, iki, üç, dört ve beş. beş taneyi yaptım yine ve aynı şekilde on tane zincir çekeceğim.
on zincir çektim. Buraya batıyorum. Kaydırma tekniğiyle kaydırarak burayı kapatıyorum. Ve aşağıya inerek devam ediyorum. Son bir tane daha yapacağım arkadaşlar bundan buraya. Hemen bunu da kamera arkasında yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde dört tane tamamladık. Burada da beş tane trabzanımız oldu yine. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Ters çeviriyorum. Hemen dibindeki yere bakın, hemen buraya dibindeki yere batarak sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, pardon, üç, bakın dört, beşinci burada hemen dibinde. Beşinciyi buradan alıyorum ve bunu aşağı doğru eğiyorum. Altıncıyı da hemen bu dibinden alarak devam ediyorum. Yine bu başa kadar geleceğim. Bakın bu dibinden batıyorum önce sağ dibinden, sonra sol dibinden batıyorum. Bakın hemen bunun bitişinden dibinden batıyorum. Bir yanındakine geçiyorum. Evet, bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bu dibinden batarak bunu da şöyle aşağıya alarak devam ediyorum. Evet, buraya kadar gelelim yine. Sonraki renk eklemesini tekrardan göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde ön yüzü bu taraf, hemen bunlar aşağıya eğik bir şekilde kaldı. Şöyle devam ediyoruz şimdi. Beyaz ipimi aldım bu defa. Beyaz ipimi buraya bağlıyorum. Şöyle iyice sıkıştırıyorum. Buraya ilk sırada yaptığımız gibi bir, iyice sabitleyelim. iki, üç, dört. dört tane zincirimi çektim ve çeviriyorum. Tığımın üzerine alıp şunu atlıyorum arkadaşlar. Bir yanındakine batarak buraya ikili trabzan yapıyorum. bir, iki tane oldu. Bakın üç, dört ve beş. Beşinciyi yaptıktan sonra Şöyle göstereyim. Beşinciyi yaptık. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincirimizi çektik. Hemen şöyle alıyoruz yine aynı şekilde aşağıda yaptığımız gibi kaydırma tekniğiyle kaydırarak kapatıyoruz. Tığımızın üzerine alıp aynı yere batıyoruz. İkili trabzan, iki, üç, dört ve beş. Bakın beş tane yaptım. Tam bunun üzerine denk geliyor zaten. on tane zincir çekip yine aynı işlemleri yapıp devam edeceğiz. Şimdi bu kalan kısımları ben kamera arkasında yapayım arkadaşlar. Sonrasında yine bir sıra sık iğne yapacağız. Sonrasında başka renk ekleyeceğiz. Şimdi ben kamera arkasında bunu da tamamlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beyazı da tamamladım bakın. Yine aynı işlemi yapacağız. Bir tane zincirimizi çekip arkaya dönüyoruz ve hemen dibindeki yere batarak sık iğnelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Evet, bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Şimdi ben kamera arkasında yaptığım büyük parçayı getireceğim. Onunla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, büyük bir parça kamera arkasında denemiştim ben. Şimdi sizlere bunu da daha detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Bunları ben iç içe geçirdim. Bunlar da bu şekilde olacak. Şimdi nasıl geçirdiğimi göstereceğim hemen. Şöyle beyazı tığımla çekiyorum bakın. İçinden geçiriyorum. Bir üsttekini tığımla çekiyorum. Geçiriyorum. Bir üstündekini içinden geçirerek çıkarıyorum. Oldukça kolay arkadaşlar. Bunu tığ yerine elinizle de yapabilirsiniz bu şekilde. Evet, bu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle hemen bunu başa kadar götüreyim. Bir tane daha mavi alalım. Bir tane beyaz aldık ve son olarak pembeyi çıkaracağız. Evet, bu şekilde arkadaşlar kalan iki taneyi de iki sırayı da yapayım. Sonrasında buradan nasıl tutturacağımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şimdi hepsini geçirdim bu şekilde. Ve bir tane zincir çekiyorum. Ters tarafına çeviriyorum. Bu arada arka tarafı da böyle görünüyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi hemen dibindekine batıyorum. Sayacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Şimdi dört tanesini yaptım. Hemen bu pembeyi buradan alıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın tam hizasına geldik zaten. Ve beşinciyi batarken buna da batıyorum. Ve bu şekilde alarak sık iğnemi yapıyorum. Bunun içinden aldım. Şimdi devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın beşinciyi yaparken yine bu pembeyi alacağım. Bu şekilde aldım. Ve beşinciyi şöyle batıyorum. Pardon. Bu pembeyi de alarak buraya sık iğnemi yapıyorum. Burayı tekrarlayayım. Evet. Bu şekilde arkadaşlar şöyle göstereyim. Hepsini bu şekilde toplayacağız. Şimdi ben tamamlayayım modelimi. Bitmiş haliyle tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, benim modelim bitti. Bakın böyle bir model ortaya çıkmış oldu. Ben çok sevdim. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte denersiniz. Bu modeli dediğim gibi arkadaşlar kazak, yelek, e, battaniyelerde kullanabilirsiniz. Özellikle bebek battaniyelerine çok yakışacağını düşünüyorum. Çok güzel görünüyor. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.